Birçok kişinin bu soruya farklı cevapları var. Kimi Suriye'deki savaşın bittiğini, kimi de tam tersini söylüyor. Son zamanlarda Türk hükümeti Esed rejimiyle diyalog içine girdiğini ifade ediyor. Esed rejimine yönelik tutumunu değiştirdi. Türkiye'de ikamet eden mültecilerin Suriye'ye geri dönmesi için güvenli bir bölge oluşturmanın gerekliliklerinden biri olarak Esed'le siyasi temas kurduğunu duyurdu. O halde Suriye güvenli bir ülke mi oldu? Suriye devriminin başlamasından bu yana neredeyse 13 yıl geçti. O zamandan beri Esed rejimi ve milisleri kuşatma, aç bırakma, işkence, öldürme politikalarını devam ettiriyor. Bombardıman eskisi gibi olmasa da hala devam ediyor. Fakat o bölgelerde şöyle bir sorun var. Esed zulmünden kaçan insanlar oraya toplandı ve o bölge normal kapasitenin iki katından fazla insan barındırıyor. 2023 yılının başından beri Suriye İnsan Hakları Ağı 16'sı çocuk ve 4'ü kadın olmak üzere 65 sivilin öldürüldüğünü belgeledi. Ayrıca 2023 Ocak ayından itibaren 14'ü çocuk ve 7'si kadın olmak üzere en az 178 kişinin keyfi olarak tutuklandığını belgeledi. Sivil yerleşim birimlerine hava saldırıları da devam ediyor. Ekonomiye gelince Suriyeliler ister Esed rejimi tarafından kontrol edilen bölgelerde, ister muhalif grupların kontrol ettiği bölgelerde olsun, Suriye lirasının devam eden çöküşünden dolayı hayatlarını sürdürmek için temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Liranın çöküşü emtia fiyatlarını yükseltti ve hayatsalar da zorlaştı. Rejim kontrolündeki bölgelerde Suriyelilerin gıda satın alması, elektrik faturalarını ve diğer temel ihtiyaçlarını karşılaması güç hale geldi. Bunların hepsine ek olarak ülkedeki iktidarsızlığın sonucu da hala çadırlarda kalan kışın soğuğunda, fırtına ve sellerden muzdarip geçimlerini sağlamak için iş imkanlarının olmaması nedeniyle Suriye-Türkiye sınırlarında yerinden edilmiş yüz binlerce insan var. Soruyu tekrar soracağım. Suriye güvenli bir ülke oldu mu? Tabii ki hayır. Bütün bu anlattıklarımdan buraya güvenli bir yer denilebilir mi?